Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle PUBG hesabımı göstereceğim size arkadaşlar. Çok iyi oynuyorum, haberiniz olsun. Kesinlikle çok iyi oynuyorum. En iyi ben oynuyorum valla. Size bugün PUBG hesabımı göstereceğim. Bugün
Sen orada tam dolanıyorsun.
<coughs> Evet, açılıyor arkadaşlar. Yüzümü göstermiş şöyle. Evet arkadaşlar. Evet. Bunları aldık arkadaşlar. Böyle. Bunlar var arkadaşlar. Böyle. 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 Mesela böyle. Sonra. Şimdi şey oynayacağız. Şimdi oynayacağız. Evet arkadaşlar, bugün cuma. Cumanız hayırlı olsun arkadaşlar. Cuma gününüz hayırlı olsun arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Lütfen abone olun. O kadar video çekiyorum. Lütfen. Kesinlikle abone olun. Şöyle gidiyorum. Şöyle hemen gidiyorum. Hadi. Size abone olmak düşer laflarım. Hadi beni üzmeyin. Bir like ve abone olun. Lütfen. Lütfen arkadaşlar. Eğer atarsanız bu videonun devamı gelecek ve Brawl Stars videosu da gelecek. Evet. Ne yapıyorsun kardeşim?
I made the top three just now.
Evet arkadaşlar, şurada yeni drop gelmiş arkadaşlar. Şöyle.
Evet, takımımız hazır arkadaşlar. Bazı kişiler var arkadaşlar. Pusuyor, erkek gibi oynamıyorlar. Evet arkadaşlar, bugün elimden geldiği kadar adamları öldüreceğim. Evet arkadaşlar, ben size söyleyeyim. Ben iki parmak oynuyorum arkadaşlar. Bazıları dört parmak, altı parmak oynayabilir ama ben iki parmak oynuyorum. Valla ben iki parmak oynayabilirim kardeşlerim. Evet arkadaşlar, ben Ronaldo'yum, haberiniz var mı? Evet. Kim var lan burada? Aa, canımız var. Birden biraz öldü. Bir şey olmaz arkadaşlar, ilk kez. Ortaya geldim bir de ben. Ortaya atladım. Ortaya atladım. Bu sefer geleceğim ama. He, geldim, buradayım.
Search for vehicles.
Hemen geliyorum. Yan karargahına. Evet arkadaşlar, geri döndük. Uy. Bir seviye. Şöyle 1 lira. Şunları bir güzel alayım. Loot. Loot. Şöyle şey doldurayım. Şunu da açacağım tabii. Açalım. Uy, güzel şeyler geldi. Laz geldi. Lazerli kötü şeyler gelmiş. Çok kötü. Sen abi gel. Ha, ama kime kötü geldi.
UPM almış. Evet. Şuraya elimi elime silahı alayım. Uy, 3 seviye çıktı. Aa, Sema Bakan geldi arkadaşlar. He?
Hastanı söyle, Hasan kapat.
Tamam.